<laughs> Bu kadından evet. <laughs> beş yüz bin izlenmiş amına koyayım video. <laughs>
What's up, guys?
Mortal kırk seksen dokuz diyor ki abi lise konusunda boktan dediğinde ciddiye almamıştım.
Live cash meet with my pay pig diyor.
Halbuki öyleymiş, bizim okulda sigara falan satıyorlar ve okula kaçak.
<coughs> Okula kaçak alkol mü sokuyorlar? Hiçbirine kanma. Boş işler. Okulda da alkol içmezsin amına koyayım. Hani okulda alkol içmek eğlenceli bir şey bile olmaz ki yani. Okulda sarhoş olmayı kim ister ki? Dumb shit oğlum. Neyse. Şimdi live cash meet. Hani buluşma meet ya, cash meet. Hani para buluşması. Para domuzumla para buluşması. Böyle bir wholesome YouTube videosu. Eski bir olay bu arada bayağı ya.
What's up, guys? Okay, so today's intro is gonna be super,
Bayağı böyle YouTube videosu gibi anlatıyor. Harika. Dur, auto translate varsa.
super quick. I am about to go and meet one of my pay pigs for a cash meet, and I know you guys really like those kind of videos, so I thought
Cash meet için abi adam adamın fetişi bu herhalde yani. Herif birilerine para vermeyi seviyor ve öyle hakaret edilmeyi seviyor yani.
I would take you guys with me.
Hani olay bu.
And please ignore my nails. That's what we're taking out money for.
Parayı bunun için alıyoruz diyor. <laughs>
So yeah, I will see you guys when we get there.
Saçma ki. Disclaimer. Kimse bu videoda zarar görmemiştir. Hmm. Herkes istendiğinden bunu yapmıştır. Bu adamın tipi bu amına koyayım. <laughs> Adamı da videoya çekiyor yani bir de. Hani öyle bir aşağılama yani. Herif bütün parasını bu kadına verecek ve bu pozisyondan da A T M, A T M kamerasında bunu gördüğünü düşünsene yani bu adam.
And you're gonna get on your knees and you're gonna hand me the money, okay?
Yes, goddess.
<laughs>
Good.
Tanrıçam falan diyor bir de. Yazıyor adam göremiyor ki amına koyayım, tişört var kafasında. Ne dedi? Yes goddess dedi. Peki tanrıçam.
How much are you taking out?
one sixty.
Ne kadar alındı? Bir, e, bin sekiz yüz lira.
Okay.
Yok bin, bin altı yüz lira. bin altı yüz lira.
And when will you have more for me?
Next Friday?
Diğer pazar diyor.
Is that payday?
Adam maaşı alıp bir bin altı yüz daha dolar, dolares lira değilmiş. Pardon, dolares lira değil yani. Herhalde.
Yes, ma'am.
Y T L.
Good.
<laughs> Diğer cuma bin altı yüz daha çekeceğim diyor. İnanılmaz oğlum. Bazı insanların yani ayak fetişi çok okey ya bunun yanında bence.
Çok awkward ya. Abi şu şuralar falan çok awkward baksana. Ekranda böyle şey falan diyor. Elmo falan var amına koyayım. Kurabiye canavarı falan var. Köle İsmet burada bin altı yüz dolar çekip verecek. Sessiz sessiz. Ben ayak çiğ köfteye çok okeyim ya. Ayak çiğ köfte bile bence hani bu çok garip yani.
Are you nervous? A little bit?
İlginç bir fetiş.
You should be. Okay, now. You took your card already?
Kartını çoktan aldı amına koyayım. Kafayı da azgınlıktan kart kredi mı önce alıyorduk? Parayı mı önce alıyorduk? Paramı önce alıyorduk? Yani Akbank'ta bazen kartı adam arıyor bak. Kitlendi orada. Gerçekten kitlendi <laughs> yani. Kartı almaya çalışıyor.
Okay, now.
Kadın diyor. <laughs>
You took your card already?
Adam arıyor dumbass.
Yeah, you did.
Aldın mı? Teşekkürler prenses.
On your knees. Kiss my feet.
O adamın çatalı da gözüküyor ya. Müthiş bir şov yani.
Say, Goddess Via owns me.
Goddess Via owns me.
Okay, that's enough. Hand it to me.
Fuck.
Good. It's mine. You took your card.
Adam hala kartı arıyor ya.
It's mine.
<laughs> Adam hala kartı niye arıyor oğlum?
You took your card. Now, have more for
Adam hala kartı niye arıyor? Bu muhabbet üç kere yaşandı zaten.
me Friday, okay?
<laughs>
Yes, Goddess.
I will see you then. One more.
Can I take off your shoe?
Fine. No, not my sock.
Ne? Çorabını çıkartıyor.
Okay, that's enough. Put it back on. Fix it.
Fuck. What the fuck?
Okay, good.
Do you want to step on me?
Çok utanarak söyledi. Benim üstüme basmak ister misin?
Get down.
Bugün de ödül kazandı be. bin altı yüz dolara. Müthiş deal yani. Müthiş bir deal yani.
I'm gonna walk over you. Lay down. Okay, goodbye.
Adam da mesaj atmış. Bugünü çok sevdim. Çok güzel hissetti. Senin tarafından aşağılanmak. Ve beni kontrol etmen. Sorduğun her şeyi yaparım. Bu kadar sadece. Bye bye deyip gidiyor. Bu kadar. Kadının kanalında başka ne var? Full böyle bir de işin ilginci ne biliyor musun? Kızın kanalında normal videolar var chat. Hani böyle full bu konulu bir tane o video var sadece. Payment methods falan. Bir dakika, bu ne?
It was super cold. My hair was a little bit wet because I had just showered before I went out.
Ha ben bu videoyu da biliyorum. Bu videoyu da biliyorum.
Thank God I wore my jacket.
Ama izlemedim.
But yeah, I tried to get as much as I can for you guys.
Birazını görmüştüm sadece başka videolarda.
It was basically just a simple walk, took some pictures, and yeah, I,
Çok YouTuber introsu değil mi bu arada? Merhaba arkadaşlar, like atıp abone olmayı sakın unutmayın. Videoya geçmeden önce bugün ne yapacağımızı hemen özetlemek istiyorum. Para domuzcuğum bugünkü maaşın hepsini elleriyle bana teslim edecek. Üstüne bir de tişörtle onu Aralık ayında dışarı çıkartacağız ve gezdireceğiz. Ve birinin üstüne basacağız. Yes.
Abi adım Hamza adım da dersin bu da son.
Abi adım Hamza, adım da dersin mi? Hamza. Teşekkür ederim Hamza.
I mean, I'll probably do another one when it's a little bit warmer outside and it'll be a lot longer and I'll get more
Nusret'e mi? Teşekkür ederim Cömert Metro. Bu ne oğlum? Drill maskesi takıyor.
shit. Hold on. So he was wearing one of these. Oh, this actually is
Ha, adam bunu giyiyormuş.
like all wet. He probably couldn't breathe, but I mean, no, he could breathe. That was crazy to say. He could breathe. I could breathe. You can breathe in these. But it was super cold out, so we ended it pretty early. I don't know why I have this on still. I just really like this.
Bu ne amına koyayım? Ne bu? Squash sahası mı? Ne bu ya? Bu ne oğlum? Burası nasıl bir mekan bu? Gulag'da mı çekmiş lan bu adamı? <laughs> Bura nereye? Ha bura nasıl soğuk oluyor ki bir de duvar var zaten beş metre. Aynı adam mı lan acaba bu? Ayakkabıları aynı duruyor lan. Oğlum ya bu herif şimdi bir şirkette böyle müdür, patron falan, tamam mı? Büyük ihtimalle yani böyle birilerine şekil koyuyor falan. Çalışanları falan bu adam paso buliliyor.
Cukulat diyor ki S C P saklama odası.
<laughs> Bir de herifin domuz tişörtü var yani. Bu herif böyle büyük bir şirkette falan birilerine müdürü, sonra akşam gelip bunu yapıyor. Geneli öyle oluyor o tarz insanların bu arada. Geneli öyle oluyor yani. bin altı yüz dolarla ne müdür abi? Oğlum adam haftaya cuma sana da vereceğim dedi. Ve herif tüm maaşını vermediğini düşünürsen her hafta bin altı yüz dolar verebilecek bir adam, yani bence iyi bir koşulda bir işi vardır yani bu herifin. Yani normalde de hani adam asgariyle çalışıp bütün parasını buna veriyorsa Allah kardeşime helal olsun gerçekten. Gerçekten helal olsun. Zevkini peşliyor yani. Ve kızın sevgilisi video çekiyor, biliyor musunuz? Öyle bir şey diyordu.
Yes. İşte chat bu yüzden çocuklarını iyi yetiştirmek çok önemli biliyor musun? Bak samimi söylüyorum ha. Ciddi ciddi. Sen o çocuğu küçükken bir travma yerleştirdiğinde o çocuk buna dönüşebiliyor. Hiç farkında olmadan yani. Sen ölüp gideceksin amına koyayım. O çocuk kırk yaşına gelince birine üstüne bastıracak ve tasma taktırıp hayvani bir para karşında gezdirecek. Hani bu inanılmaz ilginç bir şey. İnsanlar görmüyor mu lan? Şu etrafta yani.
The whole heel? Did it get it?
<laughs> Acaba bu adama bu videoyu atıyorlar mı ve bu adam o videoyu izleyip azıyor mu? Şu an onu düşünüyorum. Hani böyle kız akşam evde böyle WhatsApp'tan bunu yolluyor adama. Aa! Para mı atıyor? Ne oldu? Ne oldu ya?
Oh my gosh. It's flying away. So go like right in.
Bu nasıl bir kamera ya?
Boy. Here, let's take a photo. Do what I said, the pose.
Ha?
Down. Get up. Left. Now get up. And bark.
İnanılmaz. Böyle gösterdim işte, evet, böyle bir olaydı bu. Çok garip chat, hani tatmin olmuştur yani adam. Başka niye yaptırsın ki? Bu adam birilerinin babası falan ya. Abi değildir ya.
Babio'da bir diyor ki fetislere saygı duyalım iyi forumlar.
Yani şimdi fetişlere saygı... Fetiş ya. Hayır. Hayır. Hayır yani. Yani para veril... Hani bak. Para ver- verme mevzusu çok garip. Hani bin altı yüz dolar veriyor ve hani ezilmek istiyor çok fazla. Hani bu çok abes oluyor hani. Yani millet ne yapıyorsa yapıyor. Bana ne? Aynen öyle. Neyse gelin. The Keeper.
Хоть ты мое море, миноре, игноре.